iki Temmuz iki bin yirmi iki Cumartesi, Ankara At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Öncelikle, yayınlarımızı takip edip, videolarımızı beğenen herkese, şimdiden teşekkür ederiz. Ankara'da dokuz koşulu bir program var. Tüm koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci koşu. İki yaşlı dişi İngiliz taylarının, maiden yarışı, bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. Ankara'daki maiden yarışlar ile alakalı, duyumlara önem vereceğiz. Özellikle yarış günü gelen bilgiler etkili oluyor. Bugün için önerilen üç isim oldu. iki numaralı Black Mulberry, yedi numaralı Sundowning ve beş numaralı My Sophie, sahada iyi görünen ve iyi koşması beklenen taylar. Bugün için iki, yedi ve beş sıralamasını sizlere öneriyoruz. Yarış günü saat on iki civarı yeni duyumlar alacağız ve videonun açıklama kısmında ve yorumlar bölümünde, son dakika gelişmesi olarak sizlere aktaracağız. Yarış günü alacağımız duyumlar, özellikle maiden yarışlarda etkili olacaktır. Diğer ayaklarda da duyum alırsak, onları da açıklamada ekleyeceğiz. Duyumlarımız, bu yorumlara ek olarak paylaşılacaktır. Ayrıca bir tahmin olmayacaktır. Lütfen yarış günü saat on ikiden sonra bu videonun açıklama ve yorum kısmını takip ediniz. Şimdi sonraki koşuya geçelim. İkinci koşu. üç yaşlı Arapların, şartlı üç yarışı, bin dört yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşudaki favorimiz, iki numaralı Sıkı Dost olacaktır. Gruptaki rakiplerine göre çok daha iyi yarışları ile istikrarlı bir görünüm sergiliyor. Çok farklı bir isim olmasa da, iyi koşup yine üst sıralarda yer bulacağı bellidir. Bugün için ciddi rakiplerini yazmak istiyoruz. Özellikle dört numaralı Ahali'den çok etkili bir yarış bekliyoruz. Giderek artan formu ile, bugün sert rakibini geride bırakabilecek güçtedir. beş numaralı Uçan Kafkaslı'nın, kısa vade yedi olan çim yarışını görmezden gelelim. Bu pistte ve mesafede mutlaka etkili olacaktır. Bizce önerdiğimiz rakipleri kadar şanslıdır. Bu koşuda, iki, dört ve beş sıralamasını ayrımsız yazmanızı önereceğiz. Şimdi üçüncü koşuya geçelim.
Üçüncü koşu. üç yaşlı İngilizlerin, şartlı dört yarışı, iki bin iki yüz metre çim pistte koşulacaktır. bir numaralı Çetrefilli, bu pist ve mesafede kendini kanıtlamış bir isim. Grup yarışını saymazsak, tabela dışında kaldığı bir yarışı yok. Bugün de mutlaka ilk iki sırada bitireceğini düşünüyoruz. iki numaralı Daylight Ride, potansiyeli yüksek bir isim. Çetrefilli'yi geçebilecek güce sahiptir. Biz bugün ihmal edilmemesi taraftarıyız. Bu iki atı rakiplerinden çok önde görüyoruz. Fakat dört numaralı Unified biraz ters bir isim gibi gözüküyor. Özellikle kısa mesafedeki çim pist yarışını çok beğendik. Uzun mesafedeki yarışını görmezden gelebiliriz. Çünkü o gün Ankara'ya yeni gelmiş ve göstermelik bir yarış koşmuştu. Sonrasındaki hazırlıklarında mükemmel gözüktü. Özellikle son düzlükteki teşviklere cevap vererek sergilediği ataklar çok başarılıydı. Bugün sert rakiplerini geride bırakırsa şaşırmayacağız. Sağlam kuponlara ekleyelim ve bu ayağı da bir, iki, dört sıralaması ile geçelim. Dördüncü koşu. üç ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarının, handikap on beş yarışı, bin altı yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşu, aynı zamanda ikinci altılı ganyanın, başlangıç ayağı olacaktır. Belirsiz bir gidişatlı bu koşuda, sürpriz bir netice çıkabilir. Babyface liderliği alacaktır. Fakat süratli isimlerden, Epsilon ve Royal Eagle'in nasıl bir taktikle koşacağı belli değildir. Bazen, Temperance ve Cecil Hanım da önlerde gidebiliyor. Tempoyu süratlendirmezlerse, altı numaralı Babyface bu kiloda çıktığı gibi bitirebilir. Eğer beklenen tempo olmazsa, işler karışacaktır. Çünkü kilo farkları ve yarışın gidişatı, sonucu çok etkileyecektir. Bu koşuda ayrım yapmadan tüm isimleri yazmanızı önereceğiz. Biz bültenimizde hepsi olarak işaretliyor ve sonraki koşuya geçiyoruz. Beşinci koşu. dört ve yukarı yaşlı Arapların, kısa vade yedi, İhsan Akhun koşusu, bin iki yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda iki at rakiplerinden bir hayli ayrılıyorlar. üç numaralı Yiğit Batuhan ve beş numaralı Alderamin, yarış içi şartlara bağlı olarak birbirlerini geçebilen isimler. Yiğit Batuhan, mutlaka liderliği isteyen bir at. Bir önceki altıncı olduğu yarışta, start çıkışında sıkışınca liderliği alamamış ve grubun gerisinde kalmıştı. Yarışın başında şansını yitirmişti. Sonrasında ise dış kulvarı tercihleyerek işini sağlama aldı. Bugün de dış kulvar tercihi görüyoruz. Mutlaka liderliği almak isteyecektir fakat, bu kez iç kulvardan yarışa başlayan Çığ Güzeli ve süratli rakibi Güzel Çocuk gibi isimler var.
Eğer iyi start alır ve liderliği de erken alırsa, yine kazanır. Ama hafif bir tereddütte, liderliği alması uzun süreceği için işi zorlaşacaktır. Bu durumda Alderamin affetmeyecektir. Biz iki ihtimalde de işi sağlama almak adına, üç ve beş yazarak burayı geçelim. altıncı koşu. dört ve yukarı yaşlı Arapların, handikap on altı yarışı, bin dört yüz metre çim pistte koşulacaktır. Hopa Şahı ve Olraziye'nin tempo vereceği bu koşuda, yarış baştan itibaren süratli başlayacaktır. dört numaralı Sevalcan, sekiz numaralı Hayırlı Kız ve dokuz numaralı Prenses Turbo, bu şartlarda şanslı olmasını beklediğimiz isimlerdir. Bu atların kazanma karakterleri biraz zayıf olsa da, rakiplerinin de pek bir farkı olmadığı için, üç atı yeterli gördük. dört, sekiz ve dokuz sıralaması ile bu koşuyu geçelim. yedinci koşu. üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının, şartlı dört yarışı, bin altı yüz metre kum pistte koşulacaktır. beş numaralı Koca Alp, sert grupta bir yarış gördü. Ancak çok fazla startta kalması büyük bir problem. Start sorunu olmasa, bu grubu kolay geçecek güce sahip olduğunun altını çizelim. Sadece start sorunundan dolayı, yanına üç numaralı Atiba'yı eklemek istiyoruz. Yarış ağır tempoda geçeceği için, Atiba diğer rakiplerinden biraz daha şanslı konumdadır. Bu koşuyu beş ve üç yazarak geçebiliriz. sekizinci koşu. İki yaşlı dişi İngiliz taylarının, maiden yarışı, bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşu için önerilen dört isim oldu. iki numaralı AŞKHİSARI, üç numaralı Golden Rosa, yedi numaralı Maicon ve sekiz numaralı Skipper, sahada iyi görünen ve iyi koşması beklenen taylar. Bugün için iki, üç, yedi ve sekiz sıralamasını sizlere öneriyoruz. Yarış günü saat on iki civarı yeni duyumlar alacağız ve videonun açıklama kısmında ve yorumlar bölümünde, son dakika gelişmesi olarak sizlere aktaracağız. Şimdi son koşuya geçelim. dokuzuncu koşu. üç yaşlı İngilizlerin, handikap on altı yarışı, bin üç yüz metre kum pistte koşulacaktır. yedi numaralı Cavaliero ve diğerleri diye bu koşuyu ayırabiliriz. Yarış kazandıktan sonra bir süre ara veren bu tay, çok iyi hazırlıklar ile bugün ilk yarışına çıkıyor. Bugün çok iddialı olduklarını söyleyebiliriz. Ciddi rakipleri olsa da, yarışı önlerde kabullenmesi durumunda, kazanmasını bekliyoruz. Banko yazılabilir.
Ankara yorumlarımız bu kadar. Cumartesi Diyarbakır yorumlarımızda olacaktır. Ancak Doğu tahminlerimizi, yarış günü öğleden sonra yayımlıyoruz. Yarış günü özellikle tüm tahminlerimizin, yorum kısmını ve açıklama kısmını takip etmenizi öneririz. Videomuzu beğendiyseniz, kanalımıza abone olup yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans dileriz. İyi akşamlar.